Merhaba oyun severler, ben Mevlüt Kayan. Arkadaşlar yeni bir Clash Royale videosuna hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim, bu sezon bizim sezonumuz olacak. Mart sezonu Royale yıl dönümü. Önce P E S Royale alanlar için bir şeyler var mı bakalım kanka. onuncu kademede bir kule görünüm var, gayet güzel arkadaşlar. Bir de yirminci kademede bir tane güzel bir emoji var arkadaşlar. Bu sezon güzel emojiler var kanka. Hemen şuradan göstereyim sizlere. Şöyle bir emoji aldım kanka ben. Bin elmasa kıydım. Emojilere dayanamıyorum. Şurada da daha şık bir emoji olmuş. Burada da arkadaşlar şöyle bir emoji var. Zaten bunu almışsınızdır. Ama oynamayanlar için sizlere şöyle bir deste tavsiye ediyorum. Bu desteğiyle oynayın, kazanın kanka. Ben altı galibiyete kadar geldim. Devamında oynarız. Daha iki gün varmış arkadaşlar. Bu sezonki hedefimiz kanka Mart ayı bizim ayımız olacak dedik. Liderlik tablona girdiğimiz zaman yerelde kanka. Daha önce çıktığımız kupa sayısı var burada arkadaşlar. altı bin on iki kupada kankalar yerelde sıralamamızda ismimizi yazdırabiliriz. Sizlerden bu bölüm için like, yorum bekliyorum arkadaşlar. Neden? Benim için çok önemli. Mart ayında biz de altı bin kupalarda olmak istiyoruz. Klandaki liderimize bakalım. Klanda da beş bin dört yüz on üç kupayla Polat Alemdar varmış. Büyük ihtimal bugün onu geçeriz arkadaşlar. Sizlerden like ve yorum istiyorum. Kendi destemizle oynayacağız. Mega Şövalye destesiyle arkadaşlar. Bu deste daha önce altı bin kupaya çıkmıştı. Bakalım gene olacak mı? Yeni abone olanlara çok teşekkür ederim. dokuz yüz iki abone olmuşuz. Bir abone az kaldı dostlar. Hadi bakalım. Kimi tokatlayacağız? Görelim kanka. on dördüncü seviyeden Rayman geldi. Arkadaşlar bu desteği daha önce görmediyseniz mümkün mertebe Mega Şövalyenizi saklayın arkadaşlar. Bir de acele etmeyin. Bir dakikanın altına düşünce bu deste daha çok iş yapıyor. Umarım çarpma veya alev topu atarsın. Değişik bir taktikle geliyor rakip. Cadıyı boş bırakamaz. Çok hasar alır. Valkür de boş. Tam ortaya mı diyecektim? Yok. Şuraya bir çarpma atarım. Güzel. Valkür bir ufak hasar verir misin? Verirsin kanka. Süpersin. Şuraya felaket dikelim arkadaşlar. Hemen. Tamam. Güzel. Mega şövalyemiz var. Artık Mega şövalyeyi gösterebiliriz kanka. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Rayman on dördüncü seviyeden kralmış. Şuraya bir atalım kanka. O kuleyi görmeden. Süper. En ufak hasar almadan Mega Şövalye gidiyor bu arada. Tamam. Tekrar bir cadı. Fıçı bizi bir tık bozar. Kanka onun dışında öyle çok da bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle sağ kuleden bir yürüyelim. Neden? Ee, fıçı atacaktır. Desteği döndürmek açısından. Evet.
Şurada yakalayabiliriz. Hasar takasını öne geçebiliriz. Evet. Güzel. Şuraya bir alev topu atarsak hiçbir zarar olmaz bize. Süper. Tamam. Rakibimiz alev topuna şaşırdı, üzüldü. Dostum kule farkı var. O yüzden alev topunu atmam gerekiyordu. iki bin dört yüz doksan altı, iki bin sekiz yüz yetmiş üç. Savaşlar zor geçiyor. Destesi güzel. Benim antim sayılabilir kanka. Felakete çok güveniyorum aşırı şekilde. Büyük ihtimal arkasına değil. Arkasına şöyle durdurabilir miyim? Çok da güzel durdurabilir miyim? Evet. Şöyle de bunu durdurabilir miyim? Hayır. Fail mi? Evet. Bunu bekliyordum. Güzel oldu. Orada güzel. Tamam. Şimdi evet. Çok güzel bir hareket daha geldi. Çok süper. Arkadaşlar alev topu. Birinci artı alev topunu bu işi bitirebiliriz. beş, altı. Evet, evet, evet. Çünkü sen minyonlar atacaksın. Ben de alev topunu attığım anda güzel. Az da olsa yakalayacağım seni. bin doksan dört. Evet, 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 evet. Yani beni yakalama şansı daha yüksek. Güzel yere bırakmışım bu arada. Kendimi tebrik ettim. Şuraya bir Valkyrie'yi bırakalım. Çok hasar verirsin. Evet. Ayıyı savunman gerekecek dostum. Onunla savunabilirsin. Evet. Allah, binici çok erkenden attım binici. Biniciyi yanlış yere attım. Ama o binici iş yapacak. yedi yüz on. üç yüz yirmi altı. Bir tane daha vurmadı kanka. Bir tane daha vursaydı bu işler böyle olmayacaktı. Buradan maç vermeyelim. Tamam. Hayır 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 hayır. Çarpma tek at. altı kaldı. Bravo be. İyi oyundu ya. otuz yediye kadar indirdi. Yeni emojimi yaparım. Vallahi iyi oyundu. Bu kadar zorlanacağımı beklemiyordum. Aslında benim antim. Evet, Fıçı Pekka. Sıkıntılı bir rakipti ama ilk savaşı kazandık. beş bin dört yüz on yedi ile öncelikle klanda liderliği aldık arkadaşlar. Ama hedefimiz klan değil, yerel sıralama dev sandığı açacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Hadi geçelim bakalım ikinci savaşa. Yani Pekka, Fıçı aslında antimdi ama kazanmayı başardık. Şükürler olsun. Yani orada çarpmanın kaç vurduğuna bile bakmadım arkadaşlar. Attım yani. Ne vuruyormuş çarpma? yetmiş vuruyormuş. on ikinci seviyeden Perun geldi. Yani bait desteleri yenebiliyoruz arkadaşlar. O konuda sıkıntı olmuyor. Bu desteğiyle oynuyorsanız sadece yıldırımlar falan bizi bozar. Alev topunun gelmemesi bir şanssızlık. Önce bir felaketi çıkartalım.
Felaket çıkar diye attım. Aa. Öyle bir şey yapmadı. Evet, tam mega şövalyelik bir ortam daha. Mega bir daha zıplarsan. Zıpla zıpla. Aferin sana. Tamam. Şu an kule farkı bizde. Oraya bir şey daha atarsın. Tamam. Güzel. Felaketi çıkarttırdık arkadaşlar. Güzel. Şimdi yapmamız gereken küçük enişteyi çıkarttırmamız. Neden? Küçük enişteyi çıkarırsa eğer binici boşa düşer arkadaşlar. O yüzden biraz seri oynayalım. Rakip beyikçi zaten. Roketi var mı diye bir yoklama alabiliriz şu an. Roketi attığı an, roketi attığı an, roketi attığı an atak yaparım. altı x roket kanka. Boru değil bu. Evet, süper. Yani adama o roketi arattırırlar kanka. Anladın? bin üç yüz elli altı. Güzel. Teşekkürler birinci. Ama birinciyi maxlamam gerekiyor, bunu biliyorum. Tamam. O da vuramadı. Yine bir beyçi. Felaketli bir rakibimiz. Ama felaketi mega'ya kullanması onun maalesef sıkıntı yaşatabilir. Şuraya bir çarpma atalım. Çok hasar almayalım. Bir tane vursun. Güzel. bin üç yüz elli altı. Şuraya alev topu atalım. Yine hasar almayalım. Sen buraya büyük ihtimal prensesi koyarsın. Koy prenses Perun. Biliyorum dostum yapacağını. Yapmayacak galiba. Gel abi, bedava hasar verme. Bende de var felaket.
Let's go.
Cadıyı sağdan bırakmayı deneyeceğim. Sebebi ise kankalar, roketi oraya attırmak istiyorum. Kuleyi görmesin. Evet. Güzel. Tamam. Felaket de geldi. Güzel oldu. Şimdi savunması gerekiyor beni. Yani iskelet ordusu iş yapmayacaktır. O da evet attı lan. Atmaz dedim ama attı. beş yüz on sekize kadar indirmişim. Şöyle bir savunma yapar mıyım? Roketi var, çok vurmasın. Tamam. beş yüz on sekiz. Tamam abi. İyi ki roketi sağa attırmışım bu arada. Orada bir uyanıklık yaptık kanka. Yani. Yok, biz alırız ya. Felaketin dönmediyse ben alırım. Döndüyse sıkıntıya sokarsın beni. Vur kanka çabuk. Evet. İki savaştır ucu ucuna kazanıyorum ya. Onun birinci bir tane daha vursa kaybetmiştik. Yine amacımızı hemen yapalım arkadaşlar. Hedef yerel sıralama. İyi kötü bir şekilde kazanmamız lazım arkadaşlar. Hemen sizlerle beraber beş bin dört yüz kırk altı kupaya geldik. Bakalım üçüncü savaş ne olacak? İki savaştır çok heyecanlı geçiyor. Yani beşçi beşçi veriyorsun. Bakalım şimdi ne verdin? Kapıda sel geldi. Al kanka.
O da on ikinci seviyeden, kule farkı bizde. Birinciyi maxlamam lazım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu desteğiyle oynuyorsanız Mega'yı mümkün, mümkün mertebe saklayın. Rakibinizin beyitçi olduğunu anladığınız anda Mega'ya atın ki felaketi oraya koysun. Birinciliğe hasar verin. Yani taktiğimiz bu. Şu an Valkür gelmediği için, Valkür attığımız için daha doğrusu biz Mega'yı basacağız. Cehennem atmasın diye de arkasına elektroyu bırakmış oldum arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Şöyle bir atak yapalım. Cadıyı savunabiliriz. Evet. Şimdi cadıyı mı satacağız? Şöyle yaparız. Dur bir saniye. Şu an beni yakaladı rakibimiz. Şöyle felaket de koyalım şuraya. O da buraya doğru gelirse süper olur. Süper şeyler oluyor şu an. Tamam. Evet, beni yakalıyor. İlk atağında beni çok iyi yakaladı. Güzel de iksir harcamayı seven bir rakibimiz var. Çünkü kraliyet hayaletine güvendiğine adım gibi eminim. Bir saniye. Şurada bir hasar alacağız arkadaşlar. Desteği döndürmem lazım. Çok vurdu ya. Evet. Tamam. Güzel. Şimdi desteği bir döndürmemiz lazım. yedi yüz on beşe kadar indirmiş. Desteği döndürmekten bahsederken şu. Kankalarım. Valkür'ü dedeye kullanmam lazım. Kraliyet hayaletine. Evet. Cadı artı Mega'yı benim yapmam lazım ondan önce. Yoksa bu maçı veririz. Nasıl on dört seviye yaptın sen onu ya? Yememiş, içmemiş, biriktirmiş. Güzel. Şöyle bir dakikanın altına düşüyoruz. Ben de şuradan bir birinci hata yaparım. Onun vurmasına izin vermemem lazım. Yoksa kuleyi alırsın. Güzel. Yani oraya koymasına şaşırdım. Biz vuracağız. dokuz yüz on altı. Oyun hatalar oyunu kanka. yüz kırk sekize kadar indirmişiz. Ulan bir an kuleyi gördük sandım. Alev topuyla alıyor muyuz? Alıyoruz. Şuna kule vermek istemiyorum. Yapma yapma, yeter. Yeter, bir tur daha dönse gitti zaten. otuz dört saniye var. Alev topuyla alıyorum orayı, biliyorum. Mega şövalyeyi mükemmel kullanmam lazım. Biraz önce mega atmadığı için sıkıntı yaşadı. Yavru ejderha kuleyi gör. Ne? on beş saniye var. on dokuz sekiz. Sanırım bizde maç. üç, iki, bir.
Gene ucu ucuna be. İyi oyundu. <laughs> yedi yüz on beş dört yüz altı. Zaten koç binicisi vuracaktı. Maçı kaybedebilirdik. Ama üç savaş, üç tane galibiyet süper oldu arkadaşlar. Uzun zamandır da video atmıyordum. İyi galibiyetler. üç tane inanılmaz zor maçtı. Zaten izlemişsinizdir arkadaşlar. Şuradan beş tane destansı kartımı alırım. Hemen Pekka babacığımı yükseltirim kanka. Bu deste de mükemmel iş yapıyor arkadaşlar. Bu desteği de oynamanızı tavsiye ediyorum. Kart seviyeniz yüksek ise ya da üç bin dört bin kupalardaysanız da bu deste iş yapabilir ama kendi destemiz üç maç üç galibiyet beş bin dört yüz yetmiş altı kupaya geldik. Bir sonraki bölümde beş bin altı yüze geliriz. Ve hedefimiz olan altı bin kupalara gelmiş oluruz. Hafta sonu canlı yayınlarda da bu hesapla kupa kazacağız arkadaşlar. Sabit desteğiyle oralarda biraz daha fazla yükseliriz dedikler. Hemen sonra bir dev sandık açalım sizler için. Selamünaleyküm. Dev sandık. üç bin üç yüz otuz dokuz altın süpersin. Güzel kanka. Aynaya gerek yoktu ya. Deprem ve şok dedi. Gerisi boştu ama güzel bir sandıktı. Şuradaki ödüllerimizi alalım arkadaşlar. Hemen bir tane sandık da buradan. bin iki yüz altı altın, üç tane taş. Süper. Bombacı, oklar ve öfkeyle bölümü bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. beş bin dört yüz yetmiş altı kupayla klanda liderliği alıyoruz. Hedefimiz altı bin kupa, kullandığımız deste buydu arkadaşlar. üç tane mükemmel savaş attık. Hep son saniyeyle kazandık. Umarım videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olmuşsundur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay dostlar.